Filistin'i bombalayan pilotlar Konya'da eğitildi. O uçakların yakıtı İskenderun'dan gidiyor. O askerlerin, katil askerlerin besini Alanya'dan gidiyor. O askerlerin suyu Manavgat'tan gidiyor. Her türlü gemiyle ticari alışveriş devam ediyor. Zaten 20 milyar dolara çıkmış olan ticaret hacmimizde de birinci sırada demir çelik mamullerinin yer alması manidar. Söylemeye dilim varmıyor ama belki o katil silah bile bir şekilde desteğinize gidiyor. Onun için diyorum ki, diyorum ki yüreğiniz yetiyorsa gelin burada konuşun, gerçekler konuşuluyor. Onun için arkadaşlar üzülmeyin, gereğini yapın, üzülmeyin, başkaldırın, burada tweet atarak, slogan atarak, kınamayla devam edeceksiniz. Yoksa Filistin'e sahip çıkmayı da 2053-2071 içerisine mi bırakacaksınız? Ukrayna siyah gönderirken Filistin'e dua göndermeyle mi yetireceksiniz? Desteği kesin yeter ama adım atın. O günden sonra yapılacak sadece insani yardım, gıda yardımı da asla yeterli değildir. Gıda yardımı yapmak demek aç ölmeyin demektir. Size düşen desteği kesmek, desteği kesmek burada ciddi, samimi adım atmaktır. Genel gururu saygıyla selamlıyorum.